Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Skyblock oynuyoruz. Yanımda Alperen var. Hoş geldin Alperen.
Hoş bulduk.
Evet, bu arada Alperen de videoda benimle beraber.
Aynen. Gençler, Skyblock videolarımız böyle olacak. Ben de hatta devam edeyim.
Yani.
Şu an devam ediyorum.
Şimdi
Benim videoya da diyeyim. Gençler, Skyblock bu şekilde hep ikili olacak.
şuradaki odunları bir toplayalım ilk baş.
Ufaktan bir drop giriyor gibi. Tamam abi, bir dakika ben de bir şey
Senin sesin biraz kesintili geldi.
hemen süremizi de başlattım.
Heh, tam düzeldi.
Kanka odunları topla. Ben şu farmla ilgileneceğim biraz.
Şimdi sen şey yap. İstersen taş topla. Taş topla taş.
Şimdi toplayayım.
Aynen.
Şimdi ben diyorum ki birlikte toplayalım. Şimdi şurayı bir halledeyim hemen.
Tamam.
Ne diyorsun?
Sen orayı kaldırsana. Oraya yapmayacağız.
Nereye?
Burayı. Burayı kaldır.
Değil mi?
Bunların hepsini.
Okey.
Buradakileri. Başka yere yapalım.
Tamam. Kanka ben bir de şey istiyorum ya. Adam akıllı bir chest yapalım.
Ne? Yapalım. Tabii. Oğlum bu ağaca ne olmuş?
Bunu düzenleyeyim.
Bu ağaca manyak değişik bir şeyler olmuş.
Ben de teyze ne oldu?
Ne oldu?
Abi şimdi şunu da alayım.
Evet. Tamam. Şimdi bunları halletmemiz lazım.
Buradan ruh kumunu da aldım.
Oğlum.
Bu da aldım.
Ağaca bakar mısın? Ta nerelere çıkmış ya.
Kanka demirimiz var mı?
Aa, bende bir tane var.
Bir tane. O yetmez.
Evet. Sen ne yapacaksın?
Kova lazım da.
Var kova ki. Ah.
Aa, atsana bana.
Ah. Direkt su istiyorsan su da var.
Bir tane kova yağıyor.
Ah.
Aman Allah.
Ah, yere düştü.
Adam öldü amına. At abi suyu. Gerçi suya gerek yok şu an kanka, tamam dursun.
Attım ben sana kovaya direkt. Suyu da attım. Oğlum bu ne büyümüş ya.
Ne lan?
Böyle bir ağaç yok.
O su şeyi yok.
Ne? Ha, bendeymiş.
Dolu kova yok.
Bendeymiş. Atmamışsın, laga girmiş.
Tamam. Tamam atma dursun.
Böyle bir büyüyen ağaç görmedim ya.
Şimdi bunları da alayım.
Bir de aktifde lag olmazsa sunucuda.
Hele ne diyeceğim?
Hı.
Şu şeyi başka yere taşıyalım mı? Farmı.
Neyi?
Şu cobblestone farmını.
Orada dursun ya.
Ben diyorum ki burayı tarla yapalım abi.
Tarlayı başka yere yapacağım.
Nereye yapacaksın?
Bu köşelere doğru bekle, geliyorum.
Yeşil şey lazım değil mi?
Ne? Onları hallederiz.
Yeşil
Alırız ya. Bir tane yeşil aldım mı zaten.
alabiliyoruz mu?
He, alırız alırız.
Okey tamam o zaman.
Bak. Diyorum ki taş kasalım, gel. Yanıma gel. Arkandayım, arkanda.
Bak.
Abi bir de şey lazım ya.
Şuradan bende crafting table var.
Ne oluyor amına giyme. Fırın var mı? Fırın fırın. Ömer bir fırın yap.
Yapıyorum. Yaptım.
Seri. Hatta birden fazla yap imkan varsa.
Dur. Al şu fırın.
Ne yakacağız abi onda?
Odun.
Aynen. Şey yak direkt. Tahtaya çevir öyle yap.
Bak gel. Diyorum ki şuraya yapalım.
Ben 4 tane çevirdim.
Bak yanıma gel. Buraya yapalım farmı.
İyi.
Şey işte havuçtu, patatesti.
Tamam. Şu, ha. Tamam tamam.
Bu buraya olsun.
Bak.
Yanında ağaç farmı yapalım.
Tamam abi o zaman şöyle yapalım bak. Ben diyorum ki şurayı genişleteceğiz ya hani.
Evet.
Genişlettikten sonra burayı büyük bir tarla veya orta boy.
Tamam.
Yan tarafını da olmadı şurayı ikiye böleriz abi. Gerçi çeşit bol olacağı için birazcık büyük olur farmımız.
Tamam.
Yan tarafında da ağaç olur. Hatta ağaçlar burada şu anlık iyi abi. Bence burada dursun.
Ağacı oraya alalım. Burada da şeyler yapacağım.
Tamam o zaman abi. Önce bir cobblestone kazalım biraz.
Bunda manyak şeyler var.
Ananı avradını. Lag mı var serverda?
Sen gaz ben. Evet, lag var serverda şu an.
Var değil mi birazcık?
Var. Bir an dedim benim internetten mi kötü?
Abi
Arkada video yüklüyorum da. Da benim internet değil.
yok abi.
Lag var. Çok lag var hem de.
Aynen öyle.
Şeye çıkamıyorum ben.
Ben şunları da atayım. Neye?
Şuradaki ağaca çıkamıyorum. Ha, bak.
Abi gel ya gel.
Bak. Şurada iki tane kaldı. Ben onunla
Fırlatalım. Aa dur dur dur. Sen yapa dur onu.
Tamam.
Üstümdeki tahtaları ne yaptım ben şimdi? Ananı avradını.
Başka var mı? Ha ne var be?
Aa, üstümdeymiş dur.
Heh.
Abi ben bir
Böyle bir ağaç yok.
pişiriyorum.
Ağacın üstüne çıktım mı lag geliyor. Çıkamıyorum. Hı.
Kaç tane kasacağız?
Ne?
Kaç tane taş?
Taş mı? Bu etrafını çevirsek yeter. Zaten içini toprak yapacağımız için.
5, 6, 7. Kaç lira lan?
Taş mı? Ama efsane lag var şu an.
Aynen öyle. Yanıyor bu sürekli ya.
Dibine geç. Şey yap.
Oh! Aldım lo.
Benim ah lag, çok lag var.
Ne?
Ya neden bu kadar lag var?
Abi siktir et bak şimdi ne diyorsun?
Bak slab koydum ya, onun gibi sen de slab koy.
He?
Bak şurada öbür lava şey koydum. Slab koydum. Slab mi ne onun ismi?
Ne? Tahta mı?
Ne tahta koydum oraya.
Ama o tarafı yapayım amına. Ne yanıyor ki?
Sen bozuksun o zaman, ne yapayım?
Gidiyor yani lavın içine.
Ha?
Ama faydası oldu bak bir tık daha.
Tamam. Hı.
Artık gel be. Aa gelmiyor. Ver şunu.
Helal yol.
La vallahi gelmiyor. Dur şunları kır şunu. Apo şunu alabiliyorsan alsana ya.
Ne lan ne lan?
Şurada bak şey var. Burada la burada bak bak bak. Ah.
Burada bir şey yok.
Nasıl yok?
Vallahi yok. Ne arıyorsun?
Tamam yoksa devam. Şu sandığın içine ben şey atmış olmam lazım. Yarım tahta atmış olmam lazım ama ha üstümdeymiş.
Aç abi. Kaç tane cobblestone katacağız?
Şu an bende ne kadar var? 14.
Galiba bayağı fazla.
Biraz fazla katacağız. Aslında direkt şey de alsak olur. Dur dur dur.
Abi kaçı kaç kuruş bunun ya.
Dur dur alma bir dakika Alperen.
Tamam bir dakika bakıyorum sadece.
Ben şu tahtaları bir satayım. Nereden? Buradan mı satılıyor? Yok.
20 tane mi?
Hı.
20 dolarmış tanesi. Yok ebeğin.
Elimdeki tahtaları satacağım.
Kanka.
64'lüyü sat. Yes. Heh. Şimdi
Kum taşı mı alsak lan? Tanesi 12.
shop'a bir gireyim ben.
Hı?
Hı?
Bak Nether taşı da 12. Kanka kum taşı çok şeye denk geliyor.
Taş. Bir dakika. Bir tane toprak alayım bir.
Ne onun adı?
Şey ya da dur lan, niye alıyorum ki toprak? Şurada kesin olması lazım.
Arıyorum.
Şuradan bir toprak kazacağım. Şu toprağa koydum mu çapalayabiliyoruz mu?
Ne?
Bunu çapalıyoruz.
Alıyorsun oğlum bunu.
Tamam. O zaman ben bir 64'lük toprak alıyorum.
Tamam. Abi bize taş lazım taş.
Hı. Dur.
Genişletmek için. Ben diyorum ki
Para yok. Yetmedi lan para yine.
oğlum tanesi olan 64 tane değil.
Yok ben 64 tane alacaktım. 2K, 2.5K istedi.
Tamam işte. Abi burada da çok zormuş gelişmesi ya.
Para. Evet. Şimdi. Ana.
280 istiyor.
Öldüm ben.
Abi o zaman biz Allah belanı.
Ölmedim. Hehe. Geldim.
O zaman biz Meleli'ye devam.
Tarlanın boyutlu şu kadar olsa yeter mi? Gel.
Ne kadar?
Öldüm. Öldüm.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Ben geldim. Bu kadardan karşıya kadar böyle.
İyi.
Böyle karşıya kadar.
Yeter daha ne olsun amına.
Tamam hadi. Ben de oradan geleyim. Kaç.
Aslında var ya Ömer.
Hı.
Şu aşağı tarafa bir iniş yapabilsek var ya.
İniş mi yaparım?
Adanın altına.
Yaparım. Yapayım ister.
Yapamayız kanka.
Yaparım yaparım. Üstündeki taşları at bana.
Allah o zaman
Üstündeki taşları at bana.
üstümde zaten 22 tane taş var.
Tamam at.
20 kaldı. Hah, nasıl büyüteceğim burayı?
İniş yapacağım. Büyütme sen.
Sen beni izle.
Lan tahta yapalım oğlum, biz manyak mıyız amına uğraşıyoruz o kadar. Tahta kasalım ya daha kolay.
Tamam. Ben şu adanın altına inip geliyorum hemen.
Abi ben şuradan böyle.
Adanın altındayım.
Alta da ufak bir yer yapalım yani. Alta da bir inişimiz olsun, anladın?
Ah lan ha bak şuradan iniş yaptım. Gel. İstersen bir kat daha inebilirim.
<laughs> Daha da inmemiz lazım. En aşağı nereye kadar iniyorsak oraya in abi.
En aşağı. Şöyle yapalım o zaman. Aa elmas.
Dur.
Aa elmas.
Önündeki demir miydi?
Dur ben elmas buldum şu an.
Güzel.
En alt kat bura galiba.
Ben bir farm mı yapsam gitsem ben? Şş, milletin şeyden gelişsem mi ki, ne yapsam?
Ya. Fark etmez. En alt katı buldum bura.
Allah. Tamam abi, çok güzel.
Fazlası yok.
Tamam, şimdi buradaki toprakları kontrollü bir şekilde al abi. Ben de diyorum ki gideyim farm yap.
Hepsi yere düştü kesin. Kontrollü bir şekilde al dediyse hepsi yere düştü.
Allah belanı vermesin. O zaman sen dokunma abi.
Ben dokunmayacağım.
Dursun. Şimdi şu kazmayı koy.
Şimdi şuraları bir keselim böyle.
Biz ne yazıyorduk lan gitmek için?
Hatırlamıyorum. Ha lag'a girdim yine.
Dur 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 dur.
Lag'da kaldım. Lag'dayım.
SC is
Lag'dayım. Beni kurtarın.
warp.
Heh.
Abi Skyward diyor. Şunu şeye bir gideyim bakayım. Hop kasma.
Ben şuralara da eklemiyorum.
Abi 15 FPS'e düştü amına.
Ha ben. Hı. Geleyim nerede kalsın beraber kalsalım.
Biraz dur. Dur, dur. Gel gel gel.
Bizde çiğ domuz eti var. Onlar satılıyor mu ki acaba?
Abi satma onu, biz yiyeceğiz.
Para lazım şu an. Para para.
Ha, satma satma dursun.
Sat. Çiğ et. 4 kuruştan satılıyormuş. Satalım.
Abicim satma diyorum sana. Duymuyor musun sen beni?
Tam satmıyorum ya koydum. Zaten var bayağı elimizde.
Emeksiz kalacaksın, ondan sonra satın almak zorunda kalacaksın ama.
Elimizde bayağı var.
Allahu Ekber, ne oluyor lan? Aa, ne yapmış adasına lan? İşte bu. Ha kanka bu arada video bitti.
Ben...
Bitirelim videoyu.
Efendim?
Videoyu bitirelim.
Tamam.
Adaya gel.
Ben adadayım zaten.
Tamam gel.
Adayla uğraşıyorum.
Gençler, ikinci bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Günlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.